Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Oldukça hype bir ön satış inceleme videosu ile karşınızdayım. Vestra DAO üzerinde ilk ön satışa nasıl katılım sağlayabilirsiniz? Bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bu tarz Launchpad platformlarının ilk ön satışları oldukça hype olur ve beklentisi yüksek olur. İlk etapta bunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz Broliz ile ilgili bir inceleme videosu gerçekleştirmiştim. Eğer bu videomu izlemediyseniz ilk etapta o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ama yine de ilk etapta Brolyz nedir? Neyi hedefliyor? Burada yüksek potansiyeller var ve sıfırdan hesap oluşturarak puanlar kasabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk etapta tabii ki bir üye olmanız gerekiyor. Aşağıda yorumlar ve açıklama kısmına link bırakacağım. O linke tıkladığınızda karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Buraya ister Google hesabınızda ister Apple veya Twitter X hesabınız ile devam et diyerek basit bir şekilde onay vermeniz durumunda arkadaşlar hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Hesabınızı oluşturduktan sonra ilk etapta burada bir cüzdan bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Cüzdan bağlamak için cüzdan bağla butonuna tıklıyorsunuz. Ardından Connect Wallet kısmına tıklıyorsunuz. Ben MetaMask cüzdan adresimi bağlayacağım. Bu tarz EVM cüzdan adreslerinizi basit bir şekilde bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bağladıktan sonra Brolyz ana sayfasına gelip burada sıfırdan içerikler üreterek puan kasabiliyorsunuz ve en önemlisi burada bir kitle oluşturabilirsiniz. Brolyz çok amaçlı bir platform. Hem ekonomi, finans alanlarında içerikler üretebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu video ödüllü bir video. Bu videoyu beğenip yorumlar kısmında EVM, MetaMask cüzdan adreslerinizi yazmasını ihmal etmeyin. Bir yorum bırakın ve MetaMask cüzdan adresinizi yorumlar kısmına gönderin. Vestra DAO Marketing ekibi tarafından bir kişi 50 dolar değerinde Vestra DAO token kazanacak arkadaşlar. Bunu da bir sonraki videoda kazananı açıklayacağım. Bu video ekstra bir yüklenme gerçekleştirirseniz de etkileşim anlamında çok sevinirim. Brolyz ana sayfasına girip burada içerikleri üretebiliyorsunuz ve bu şekilde puanlar kasabiliyorsunuz. Oldukça basit bir arayüze sahip zaten. Herhangi bir platformda kripto yönelik içerikler üretmediyseniz bu tarz taze bir platformda içerikler üretip ön planlara çıkıp takipçi sayınızı yükseltebilir ve buralardan da içerik üreterek de ekstra gelirler elde edebilirsiniz. Cüzdan adresimizi bağladıktan sonra Brolizya'da artık wallet'ta oluşturabiliyorsunuz. USDT yatırabiliyorsunuz. Bu da ön satışa katılmak anlamında oldukça önemli bir adım arkadaşlar. Burada ön satışa katılmak için, yani wallet oluşturmak açısından ilk etapta dil ayarınızı İngilizce yapmanız gerekiyor. Bakın buradan ayarlar kısmına geliyorum. Ardından buradan dil seçeneğine gelip bu size Türkçe ise eğer bunu İngilizce yapmasını ihmal etmeyin. Aksi takdirde bu wallet kısmı açılmıyor. Sonrasında wallet kısmına tıklıyorum. Add fund kısmına tıklıyorum. Şu an sadece Ethereum ağını destekliyor. İlerleyen zamanlarda TRC20, Tron ağını, Solana ağını ve Binance Smart Chain ağlarını da destekleyecek. Şu an sadece dediğim gibi Ethereum ağında USDT'yi destekliyor. Sonrasında Ethereum'u Vestra DAO'yu da bu Brolyz üzerindeki cüzdan adreslerinize gönderebileceksiniz. Ardından buradan adres oluştur kısmına, create adres kısmına tıklar.
Ve birkaç saniye bekledikten sonra benim burada Brozilya üzerinde cüzdan adresimi oluşturdu. Sizin cüzdan adresiniz daha farklı olacak arkadaşlar. Buraya Tether göndermek için buradaki cüzdan adresimi kopyalıyorum. Ardından merkezi borsalarda veya MetaMask'tan gönderecekseniz de gönderebilirsiniz, fark etmiyor. Kopyalamış olduğum adresi çekim yapacağım borsa kısmına geliyorum ve buraya yapıştırıyorum. Ağ olarak ERC20'yi seçiyorum dostlarım. Bakın ERC20'yi seçiyorum. Burada ERC20'yi mutlaka seçmeniz lazım çünkü sadece Ethereum ağını destekliyor dostlarım. Ethereum ağını seçiyorum ve göndereceğiniz miktarı, ne kadar göndereceksiniz miktar kısmını yazmanız gerekiyor. Sonrasında ilgili adımları tamamladığınız zaman arkadaşlar göndermiş olduğunuz USDT tutarını burada balans kısmında göreceksiniz. Ön satışa katılmak açısından USDT yüklemeniz durumunda arkadaşlar ön satışa katılım için hazır hale gelmiş oluyorsunuz. Tabii ki burada öncelik sistemi de söz konusu. Bu bölümde de sizlere nasıl öncelik sahibi olabilirsiniz bunun hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle Regular Wallet ve Pro Wallet olmak üzere ikiye ayrılıyor Brozilya ekosistemi üzerinde. Burada bu walletlarınızı yükseltebilirsiniz. Bu walletlarınızı yükseltmeniz sizlere ekstra olarak bir öncelik kazanmanıza sebep olacak arkadaşlar. Ve buradaki öncelik mesela Regular Wallet şey yapmanız durumunda 10.000 Vestra DAO almanız gerekiyor. Burada Vestra DAO almak için de vestradao.com'a girip arkadaşlar buradan cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Ardından OTC kısmına girip ister OTC'den veya Token Sell kısmına gelip arkadaşlar burada Uniswap üzerinden alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Son dönemlerdeki büyük kripto çöküşüne rağmen de fiyatı istikrarlı bir şekilde ilerliyor. Veya burada almış olduğunuz tokenlarınızı, bu tokenlarınızı aldınız diyelim. Burada ekstra olarak da staking kısmına gelip staking işleminizi gerçekleştirebilirsiniz ve bu staking işleminiz de sizlere tekrar buradan puan kazanmanıza sebep oluyor. Diğer durumda ise burada NFT'ler var arkadaşlar. Mesela Western, Bronze Western, Silver Western, Gold Western şeklinde NFT'ler var. Bu NFT'leri de satın almanız durumunda bu da sizlere öncelik veriyor. Tabii ki burada NFT seviyenizin yüksek olması daha fazla öncelik sahibi olacağınız anlamına geliyor. Bu ilk ön satışa katılmak açısından ve bundan sonraki ön satışlarda da bu durum söz konusu olacak. Burada bir mekanizma da var arkadaşlar. Şimdi peki bu ön satış sayfası nasıl gelecek? Onu da aktarayım. Brozilya ana sayfasına geldiğiniz zaman zaten direkt otomatik olarak çıkıyor burada. İlk ön satış sayfası ORTACHAIN kısmına geliyorsunuz. Bir mekanizma durumu da söz konusu. Burada maksimum katılım limiti toplam havuzun %10'u olacak. Ve burada ek sınırlamanın, bu sınırlamanın büyük yatırımcıların havuza domine etmesini engellediği aşikar. Yani büyük yatırımcılar direkt girip istediği gibi alamayacak. Aynı zamanda KYC sistemi de olacak. Wallet yaptığınız zaman aynı zamanda kimlik doğrulamanızı da gerçekleştirin arkadaşlar.
Burada ek güvenlik ve adalet önlemlerinin otomatik olarak çalıştığını da belirtmek istiyorum. Token dağılımı ise nasıl gerçekleşecek diye soracak olursanız Launchpad bittikten sonra ilk kilit açılımı cüzdanları tanımlandıktan sonra istenilen farklı bir Web3 cüzdanına transfer edebilirsiniz. Kullanıcıların hak ettikleri token bu panelden talep edecekler arkadaşlar. Yani buradan taleplerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hak edişler gerçekleştikten sonra kullanıcılar hak ettiği tokenları bu şekilde talep edebilecek. Aynı zamanda ORTACHAIN tokenlarınızı hak ediş takvimine göre dağıtımı gerçekleşecek ve kullanıcılar hak ettiği tokenları da panel üzerinden takiplerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Ekstra olarak anlamadığınız noktalar olursa mutlaka ama mutlaka yorumlar kısmına yazmasını ihmal etmeyin. Burada tabii ki şunu da eklemek istiyorum. Farklı organizasyon profilleri Brezilya'da Launchpad düzenleyebiliyor ve projelere destek sunabiliyor. Bu imkan da söz konusu. Projeler Brezilya üzerinde kendi sayfalarında yer alabilecek ve yatırımcılar için gerekli araştırmaları doğrudan platform üzerinden gerçekleştirebilecekler. Bu imkanı da sunuyor. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Vestra DAO ödüllerinizi kazanmak isterseniz, eğer bu çekilişe katılmak istiyorsanız bu ödüller tamamen Vestra DAO Marketing ekibi tarafından gerçekleşecek ve marketing vestradao.reward sayfasına girdiğiniz zaman eğer kazanırsanız buradan da çekim işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz dostlarım. Anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtmesini ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.